Bu açılmıyor bu.
Ah, kızım saat 9 oldu.
Hadi oynayalım.
Sabah gene oynarız. Hadi yat artık. Bak çok yorgunsun.
Bana bırakın Baran Bey. Kararlı davranılması gerekiyor. Kendisi de huzursuz oluyor böyle taviz verildikçe. İzin verin.
Ah, huzursuz olması için o kadar çok şey var ki. Bırakın yanımda yatacak bu gece.
Bu hiç doğru olmaz.
Biliyorum ama bu gece yanlış şeyler yapacağız Zeynep Hanım. Hoppa. Hoppa. Yeni bir bebek geldi Duygu Hanım. Şimdi bunu uyutacağız.
Uyumuşum. Çınar ne oldu?
Yere düştü.
Ne? Yere mi düştü?
Yağmur üzme anneni. Tamam güzelim, dadıya verdim götürdü.
İyi. Hadi uyu bebeğim.
Uyumayacağım. Bu gece burada oynayacağım.
Çocuklarım için buradayım biliyorsun değil mi? Umarım bu durumu istismar etmezsin.
Biliyorum.
Otur şuraya. Otur dedim. Bak, hayatta en hoşlanmadığım şey oynak karılardır Sibel Hanım. Hele hele en yakın arkadaşımı ayartmaya çalışanlar. Hele hele evli ve üç çocuklu en yakın arkadaşımı ayartmaya çalışanlar.
Ben Baran'ı ayartmaya falan çalışmadım. Karısı kafasında kuruyor Cemal bunları.
Bak, ben seni istemiyorum zaten. Ama sen bu davayı bana paşa paşa anlatacaksın. Başka davaları da anlatacaksın sırayla ama neyse. Önce bu. Bu Duygu durup dururken delirmedi ya. Tamam beni sevmez falan ama ölçülü kızdır. Bir dengesizliğini görmedik. Anlat şimdi. Ne oldu bunlarda kalırken? Olabilir yani. İçilir. Olabilir. Bir şey mi yaptı Baran? Ya da sen?
Hayır.
Anlat lan! Dandik dandik numaralar yapabilecek heriflere benziyor muyum lan ben? Ben kafamda bu şüpheyle 2 dakika bile nefes alamam, anladın mı? Bana düzgün bir hikaye anlatana kadar bu odadasın.
Keşke o kazada gerçekten ölseydim. Keşke Allah'ım.
Hangi kazada?
Eskiden küçükken bir kaza geçirmiştim de.
Anan belli değil. Baban belli değil. Bir Almanya'dır tutturmuşsun. Yoksun sen Almanya'da falan. Öyle girişin çıkışın falan görünmüyor. Söylediğin, anlattığın hiçbir şey doğrulanmıyor özgeçmişinde. Biraz kafamız yerine gelince araştırmaya başladık. Senin yerinde yerler esiyor güzelim. Yoksun sen. Bak kızım, ben bu dalgaların kitabını yazan adamım bu ülkede. Güzel güzel öt onun için.
O silahı kaldır bir kere.
Ne olacak?
Kaldır. Konuşacağız. Sana anlatacak çok güzel bir hikayem var. Açım. Önce bana güzel bir yemek söyle. Tuvalete gitmek istiyorum ayrıca. Şu çantamı ver.
Çantasız giremiyor musun tuvalete?
İçinde pedim var.
Şunlar su istiyor, tamam mı?
4 adam burada, 2 orada, 2 de orada.
Bitmedi mi liste?
Şu masayla ilgilen.
Abi bitiyor bitiyor. Yani hiçbir şey ziyan olsun istemiyorum. Ben gece bittiğinde bir şey atmak zorunda kalmamalıyım.
Ertesi gün kullanırsın canım. Kasma kendini.
Allah Allah. Ne şimdi bu ya? Leon! Bir bak. Bu ne demek Allah aşkına? Havin'den saçma sapan bir mesaj geldi.
Ara sor.
Yok, ulaşılamıyor.
Benim ilişkilerim uzun yıllar sürmedi hiç. Ne yaptım ettim yanımdakini kısa sürede kaçırdım. Sonra da tadı kaçtı zaten. İnancımı kaybettim. Tamamen savruk ilişkiler kurmaya başladım. Hep ben anlatıyorum bu gece. Hı? Senin yaşamın nasıl geçti? Neden anlatmıyorsun?
Nasıl olsa benimkini Kumru sana anlatmıştır.
Yok, hayır, anlatmadım. Siz pek sık görüşmüyorsunuz anladığım kadarıyla zaten.
Onlar beni lazım olunca kutumdan çıkartırlar karı koca.
Hı. Bu aralar görüştüğünüze göre yine lazım mı oldun? Niçin lazım oldun sorabilir miyim? Aa, yoksa bir arkadaşlarını sorunlu bir ilişkiden kurtarmak için mi? Ha?
Onlar arkadaşları için bir şey yapmazlar. Seni o kadar taktıklarını hiç sanmıyorum.
Sen biraz... Sorunların mı var Meral? Ne demek istiyorsun?
Haruncum, sen ve ben onların mutlu evlilikleri için lazımız.
Affedersin, anlamadım.
Gerçekten Kumru sana benim Ural'la birlikte olduğumu söylemedi mi? Sen onun birinci valesi değil misin? Ural'ı rahat bırakmam için benimle meşgul olman buyurulmadı mı kraliçe tarafından?
Ben kimsenin uşağı değilim. Böyle bir şeyi... Allah kahretsin. Allah kahretsin. İnanamıyorum.
Alo?
Abi, saçma sapan bir soru soracağım ama. Havin yanında mı?
Yok, ben evdeyim. Bir şey mi oldu?
Ya bir mesaj attı. Sonra aradık. Telefonla ulaşılamıyor. Aslında evde biraz karışmış. Abajur falan devrilmiş. Eve diye çıktı kaç saat önce. Mesaj da saçma. İstanbul Otel falan diyor.
Cemal'in eskiden ortak olduğu otel. Ah. Ben bakarım Leon. Tamam, tatsız bir durumu belli ki. Siz telefonunuzu falan açık tutun.
Tamam.
Ne oldu?
Nereye Baran? Dur tahmin edeyim. Sevgilin senin yanına istiyor ve sizin çete bunu sağlamak için güzel bir hikaye yazdılar. Anlat.
Duygu saçmalama. Cemal söylediklerin yüzünden kızı dövüp duruyor. Şimdi yardım çağrısı gibi bir mesaj yollamış. Bir otel adı. Cemal'in eskiden ortak olduğu bir otel.
Ne var? Kızı otele atıp sevişecektir. Sen ne karışıyorsun ha? Koynundan mı çekip alacaksın? Beni bu eve bunları yaşatmak için mi getirdin?
Duygu, gerçekten tehlikede olabilir. Cemal'in bazen ne yapacağı belli olmaz. Sakin ol lütfen. Gidip bakmam lazım. Her şey yolundaysa hemen geleceğim, inan bana. Ya öldürebilir bile onu.
Öldürsün ya! Bırak öldürsün! Yoksa ben seni öldüreceğim.
Yeter Duygu, kes şunu. Aklını kaybediyorsun.
Kim bu kız ya? Hayatımızı parçalamaya ne hakkı var?
Havin o! Anladın mı? Havin!